Merhabalar enerji dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle inançlar konusunda paylaşım yapmak istiyorum. Öncelikle size bir sorum olacak. Şimdi size söyleyeceğim cümlelerden hangisi doğru geliyor? İnsanlar hep beni kullanıyor, zarar veriyor. İnsanlar bana hep yardımcı oluyor. Bunlardan hangisi size doğru geliyor ya da yakın geliyor? Sesli bir şekilde cevaplayabilir misiniz? Şimdi soracaksınız. Neden bu cümleleri söyledim? Bu iki düşünce ve inanç yaşamımızda çok farklı deneyimler yaratacaktır. Kendimizi hayat hakkında inançlarımız bizi gerçeğimizi oluşturur. Her düşünce ve inanç da bizi tümüyle destekler. Bunu bir başka şekilde söylemek gerekirse bilinçaltı inanmayı seçtiğimiz her şeyi kabul eder. Yani kendim ve hayat hakkındaki inançlarım ve düşündüklerim yaşamımın gerçeği olur. Ve düşünebileceğimiz şeyler konusunda sınırsız seçimimiz var. Bunu bildiğimizde insanlar hep beni kullanıyor yerine insanlar hep beni destekliyor, yardımcı olmaya çalışıyor. Daha kolay seçeriz ve hatta bize daha mantıklı gelir.
Peki bu söylemiş olduğum soruya siz hangi cevabı verdiniz? Lütfen cevabınızı yorumlara yazın. Bilinçaltı ve inançlar konusunda paylaşmış olduğum bu videoyu beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı, henüz abone olmadıysanız abone olmayı ve bana destek vermek istiyorsanız bu videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni terapi videolarında buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın.